Ablam, kuzum, ne yapıyorsun? İyi misin? Beni sorma, ben hiç iyi değilim. Bütün yerlerim acıyor, ayaklarım çok ağrıyor. Biliyor musun, ben yürüyemeyeceğim. Kısa bir süre ama ben inanmıyorum. Keşke ölseydim. Keşke ölseydim. Ameliyattan çıkalı bir saat oldu. Annemle babam dışarıda. Sen evde tek başınasın. Ne yapıyorsun? Ne içiyorsun? Ne yiyorsun? Benim yanıma gelmeye annemle babama ben söyledim ki onu getirmeyin. O çok ağlar. Sen çok duygusalsın diye. Benim takipçilerim ne yapıyor? Onlara söyledim mi? Benim ablama böyle bir şey falan filan oldu. Söyleme bence. Çünkü söylediysen de keşke söylemeseydin. Çünkü onlar çok üzülürler. Ben onların hepsini çok seviyorum. Onun için onların üzülmesini göze alamam. Öpüyorum seni. Bir hafta sonra görüşürüz. Anneme dedim. Anneme söyledim. Perşembe günü seni getirecek benim yanıma. Görüşmek üzere. Seni seviyorum ablacığım.